Peki senin dikkatini bu olayda temel olarak çeken şey nedir ya da neler oldu?
Ya bu konuyu inanın var ya 10 yayın konuşmamız lazım. Dediğim gibi bakın hani az önce ben bir hikaye anlattım. Ahmet Duran Kuzu'yu Fatih Aydın'a ne diye anlattı Rabia diye. Bu arada konuştuklarımızın hiçbiri değil, Rabia bambaşka anlattı oğlu Fatih'e bunu. Söylediği gibi olmadı o konuşma. Ondan eminim. Ama ne dedi? Fatih'le hiç bunu konuşmadık. Fatih öyle bir şey bilmiyordu. Fatih bana bunu sordu, izah ettim. O adamı zaten tanımıyordum. Şöyle oldu, hiç kızmadı. Biraz kızdı. Ağlamadı, ağladı. Ortalığı yakmadı, yıkmadı. Ya aynı işte matruşka diyorum ya. Devasa bir matruşka. Aç aç bitmiyor ya. Ya tamam yalanın ortaya çıkmış. Doğrusunu söyle. Yok. Yeni bir yalanla olaya devam etmeye çalışıyor. Bütün olaylarda bu var. Ama benim bu olayı çözebilecek olduğunu düşündüğüm iki adres var. Bu iki adres çok önemli. Bu iki adresteki isimler çok önemli. Bu isimlerle alakalı olay çok önemli. Şahin Canbekli herkesin şüphelendiği gibi ama yayının son raddesinde Şahin Canbekli artık, çünkü Ahmet Duran Kuzu ve Yusuf Sağır isimleri çıktı. Bunlarla Rabia Aydın'ın bir konuşulması uygun olmayan bir videosu olduğu kuvvetle muhtemel bir iddia olarak ortada duruyor. Yayında da bu kısmı biplediler. Esra Erol da Rabia Aydın'a şunu söyledi. Çok enteresandır. Bakın yayında çok enteresan iki şey gördüm. Yani olağanüstü enteresan. Bu video ardından bir takım konular geçti. Esra Erol dedi ki Rabia ile benim aramda olan ve sadece savcılığa vereceğim bazı görüntüler ve bilgiler var. Bu sadece bu video değil. Çünkü onu biplediler, bipliyoruz, biplemiyoruz gibi yaptılar. Anlamamızı sağladılar aslında yayında. Ne olduğunu biz anladık yayında.
Evet.
Bir bu, bir de Rabia'nın Mahmut Aydın senden boşanıyorum Mahmut. Mahmut Rabia'dan boşanma kararı aldı ya. O esnada sana iki çift lafım var Mahmut. Ondan sonra benden boşan. Sor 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 söylemediler yayında. O iki çift lafı da etti muhtemelen. Yani çok merak ediyorum ne o iki çift laf? Ve ardından boşanma kararının iptali, yeniden bir senaryo, birlikte yol alma, farklı farklı işler, çocuğun cinayet büroya alınmaması için muazzam bir gayret. Bunu da anlamış değilim ya. Bakın yani Fatih Aydın kaybı kayıp bürodan cinayet büroya alınsa çok daha kriminal, çok daha detaylı ve kapsamlı bir araştırma yapılacak. Daha detaylı bir çalışma yapılacak.
Evet.
Ama aile buna karşı. Şunu mu zannediyorlar? Ya da çünkü toplum da şöyle diyor. Ya kimse evladının cinayet büro tarafından aranmasını istemez. Çok insani düşünüyoruz. Çok vicdanlı düşünüyoruz. Kişi kendinden bilir işi diyorlar yani. Herkesi de kendimiz gibi zannediyoruz ama bazen şeytanın avukatlığını da yapmak lazım. Anlayabilmek için.
Fatih Aydın'a bir şey oldu ya da olmadı. Fatih Aydın'ı kayıp büro arasa ne olur, cinayet büro arasa ne olur? Kayıp bürodan cinayet büroya alındığında bir düğme var, basılıyor ve Fatih Aydın ölüyor mu? Fatih Aydın'a olan oldu zaten. Senin nereye arattığının hiçbir önemi yok. Narkotik büro arasın istiyorsan. Fark etmez ki Fatih'e olan hiçbir şey değişmedi. Ama ailenin bu konuda ısrarı var. Çünkü biliyor daha detaylı aranacak ve daha farklı şeyler ortaya çıkacak. Mahmut Aydın'ın en büyük korkusu Rabia'nın bugüne kadar yaptıklarını hissediyordu. Görmemek için böyle gözlerini kapatıyordu. 20 küsür yıldır yapıyor Rabia bunları.
Ya da Mahmut'un da işine geldi. Gelen paradan rahattı, boş ver dedi, devam etti yani.
Ya bir başka işte aynı hataya ben de düşüyorum. Kişi kendinden bilir işi. Nasıl kabul eder böyle bir şeyi? İnsan kabul eder mi böyle bir şey diyorsun. Konduramıyorsun neyse bunu karşındakine. Ama yine o da ihtimal dahilinde.
Ya genel olarak ben de yani senin gibi bakıyorum genel olarak. Hani diyorum ki yok ya, bir insan bunun için bunu yapmaz. Bir insan nasıl bunu yapar, nasıl göz yumar falan ama işte dediğiniz gibi biz bunu kendi bakış açımızla bakıyoruz. Kendi yaşam, ahlak tarzımızla, ahlaki duruşumuzla bakıyoruz bu olaya ama şu işte Narin Güran olayında da, diğer birçok Şeyma Serikli olayında da birçok olayda gördük ki yani yok, çok iğrenç insanlar var bu hayatta ve iğrenç aileler var. Bir anne çocuğunu da katledebiliyor. Bir işte ne bileyim baba çocuğunu da istismar edebiliyor. Yani ya da öldürebiliyor. Bunların hepsi maalesef artık göre göre insanlara güvenimiz de o hüsnü zan denilen güzel bakışı da güzel şeyi de bitiriyor yavaş yavaş.